Karşınızdayız. Bugün yanımda iki tane kuzenim var. Birisi Yusuf, birisi de Coşkun. Nasılsınız? İyiyim. Ben de iyiyim.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi başlayalım, çok başlayalım.
Hadi başlayalım. Ben de
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar, arkadaşlar bu serinin devam etmesi için beş like gelirse bu serinin devam etmesi için bir de abone olmayı, yedi like diyelim hadi.
Yo hayır. yedi like, yedi like.
Evet arkadaşlar, dost serisi başlatıyoruz.
iki like de.
Yani dostluk maçı yapacağız.
Dostluk.
Evet.
Hadi o zaman hazırlanalım.
Başlayalım.
Hazırlanıp
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Like atmayı da unutmayın.
evet.
Bizim kanallarımıza da gidin. Coşkun Karakuzulu ve oyun kanalı Yusuf yirmi yedi.
Açıklamalarda açıklamalarda belirteceğiz kanalımızı. Tamam.
Kaç kaç Coşkun burada.
Şimdi geçelim. Ben kaçıyorum kanka ya.
Abi ya iki tane gördüm.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Bir dakika, beni öldürmeyin, bekleyin. Benim internet donuyor.
niye? Benim internetim bayağı iyi.
Yusuf öldürme beni.
Ben de ben kaçayım en iyisi. Hani?
Öldürme diyorsun, öldür. Sen beni vuruyorsun.
Evet Coş.
İnternet dondu.
Benim, benim internetim iyi bayağı. Bot dediğim kişi de kimmiş?
Coşkun öldü.
Ben de öldüm. Beni bot mu öldürdü? Bot öldürdü.
Ben de öldüm bari ya.
Ya botlar nasıl öldürüyor ya bizi?
Çekil çekil çekil.
Beni botlar nasıl öldürüyor ya?
Hadi savaştan çıkın.
Kim kazandı video şeyi?
Aynen.
Ben anlamadım.
Ya şey yani botları saymazsak ben. Evet.
Ama botlar kazandı galiba.
Aynen.
Hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Hadi bak, hazır ol. Hazır olduk, herkes yerine geçsin. Baş. Başlattık. Ve gene benim işim kaçmaktır ona göre.
<laughs>
Aa bot. Yusuf Pro'muş o. Bot dediğim kişi de bu Pro'muş. Beni öldürmeyin ya, ben yavaşça sıvışayım. Çok komik.
Gel gel erkek gel.
Geliyorlar. Ben mi?
Evet. Aa Coşkun da orada, dikkat edin.
Ya ben. Bot altı, beni öldürme.
Bot aldı beni.
Yo, yavaşlatma amacını aldım bakın.
Abi.
Abi sana çok kötü sıkıyor lan.
Evet.
Bot altı sıkıyor değil mi?
Zaten birimiz internet kaynaklı benim hepimize geliyor.
Aynen.
Kim? İkimiz hiçbirimiz de şu anda.
Ay gördüm.
Ama botlar çok iyi oynuyor ya.
Ben ölmedim ki.
Botlar niye bu kadar iyi oynuyor?
Abi be durun ha, internet fena.
Abi sana.
Botlar çok iyi oynuyorlar.
Üç kişi kaldık hepimiz de.
Ben oynamıyorum.
Sen öldün mü?
Evet.
Ciddi misin ya?
Gerçekten öldürüyorlar beni ya.
Hay terbiyesizler kimmiş o?
Saldırın!
George cidden internet. Birimiz internetini kapatsın.
Aynen çok kötü ya.
Evet yani.
Ben bizim internet açtık.
Evet devam. Coşkun onu öldürebilirsin bence. Sal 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 sal.
Bir tane daha atalım. Atalım. At, atar. Konuşamadım bir an.
Dört kişilik oynanıyor mu bu dostluk maçı?
On kişilik oynanıyor.
En fazla. İyiymiş. O P U B G'deki.
Coşkun şunu öldür ya o diyor.
Bot dört bir. Ya
Ya herkes saklansın böyle öne.
Kazandım. Arkadaşlar kazandım işte.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ne yapalım biliyor musunuz?
ne yapalım?
Hepimiz bir e, toplanalım. Böyle bir bot geldiğinde.
Aynen botları sava- öldürelim.
Sonra her şey hepsi bittiğinde dal.
Üçümüz de.
Evet, birbirimize saldırmayalım.
Aynen.
Tamam hadi.
Saldıran.
Kaldı. Saldırana herkes saldırıyor ona göre.
Evet.
Sen şimdi neredesin?
Yusuf ben senin yanındayım, öldürme.
Siz neredesiniz?
Aa bot, bak yanımda da bot var. Onu öldürelim.
Siz, siz neredesiniz?
Neredesin sen?
Bak ben senin yanındayım, görüyor musun?
Hani?
Bak çarptığın yanındayım Yusuf.
Aa bot var yanımda. Yetişin.
Ya Yusuf öldürme beni.
Yok.
Benim, benim yanıma gelmeye çalışsanıza.
Aa bak şu bot benim.
Ben yukarı tarafta.
Lan öldürme diyoruz.
Ben öldürmedim ki.
Aa Coşkun C K gördüm.
O Jessie'yi ben vururum.
Aa dur bekle üçümüzü hemen.
Ben de geldim.
Aa adamsın.
Ben de geldim. Dur sıkma.
Tamam sıkıyoruz.
Aa şunu öldürün.
Kale geldi, kale geldi. Lan beni niye vuruyorsunuz?
Tamam.
Ya bu beni öldürüyorlar ya. Bu botlar.
Öldürdün mü? Öldürdün mü?
Şu botları öldürün. Bot iki, iki burada. Aha. Da adamın bobo.
Canım da çok az o botun. Hayır hayır. George ben çimendeyim. Hemen yanına gelmiyordum gidiyor. Aa bak buradayım. Aa! Lan hain.
Coşkun C K'yı ben izliyorum ha.
Ama öldüm ya.
Ya canısı.
Ya yetmiş dokuzdu onun canı.
Neredeyse sıfır demek yani. Bir bu.
Hayır. Ben de öldüm abi canım. O senin özel gücün var ya.
Özel gücüm derken?
Ha özel güç.
Ha tamam. <laughs> Herkes kendi bende.
Aa bak benim, benim adamı kahroluyor.
Bir daha aynı şeyi yapıyorum.
Ben de evet. Evet. Evet.
Karlı alayım ben şimdi. Hadi başla.
Dur.
Let's go.
Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Devam ki. Bu son maçımız olsun.
Evet bence de yeter o kadar. Gene aynısını yapalım.
Aynen.
Neredesiniz?
Mustafa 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 bak Yusuf Pro.
Ha Yusuf Pro. Gel şunu öldürelim.
Aa yanımda beni var. Yok.
Coşkun, Coşkun Pro'nun Coşkun Pro'nun yanına gidelim gel.
Gel gel. Gel bana sıkma sakın ama.
Dur şunu da ben alayım sıkak.
Öldüm.
Öldür.
He he.
Evet öldü.
Ne öldü lan?
Bota.
Şu şunun adı neydi ya?
Ha.
Emze.
Ems.
O Zor abi. Aa bak şu an seni öldürenin yanındayım. Beni kim vurdu biliyor musun?
Ems beni öldüren.
Bu da yardımcı oldu Emze.
Ya ben ne bileyim ya.
Öldü öldü sen de öldün değil mi?
Yok ben yaşıyorum.
<laughs>
Ben kaçarak yaşıyorum. Kaçak hayat yaşıyorum.
Kaça hayat yaşıyor.
Oo bomba.
Abi bunu bu nasıl vuruyor?
Neredesiniz? Gelin abiler. Abi gel abi. Ya bu ne ya? Bot altı çok kötü.
Direkt öldü. Hepimizi öldürdü bu adam.
Evet ya.
Hepimiz öldü.
Arkadaşlar bu kadar.
Adam bir vuruyor görmelisin.
Bugünlük video yeter.
Ben şok.
Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşürüz. Hadi.